Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Batu'yla E A F C yirmi dört kadro kurma bingosuna hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Keltoş Batu.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın Batucuğum?
Biraz üzgünüm.
Aha.
Çok az bir miktar üzgünüm yani hani yanlış anlaşılmasın. Şu kadarcık üzgünüm.
Gençler üzgünlüğünün nedeni beş sıfır, bilmeyenler için Süper Kupa'dan kalma. Gençler bildiğiniz gibi bu akşam Galatasaray maçıyla Süper Lig başlıyor. Ve biz de Süper Lig'in başlamasına özel e, Süper Lig Challenge yapalım dedik. Süper Lig'den efsane mefsane herhangi bir kart gelirse alıp oynatmak zorundayız. Geçen hafta Batu kazanmıştı. Boom dedik, örneklerimiz geldi. Haydi Batu söyle.
bir üç.
Evet Batu bir üç dedi. Kaç like bekliyoruz Batucuğum?
Abi bir üç dedik. Şöyle otuz bin like gelsin o zaman.
Tamamdır. Söyle bakalım.
Çok hızlı seçtin burayı. Hayırdır? Bir hile mi var? Bir şey mi var?
Bakıyoruz işte.
bir beş diyeyim. Ortaları sen kap hadi.
Evet gençler Batu bir beş dedi. Ve tabii ki yok.
Süper Lig var mı?
Michael Owen'la başlayalım. Sendeyiz kral.
Yine, yine bir beş. Ortalar sende abi.
bir beş diyor Batu. Haydi hocam. Oy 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 oy. Turam patlatıyoruz.
Ne abi doksan dört ne ya? bir iki.
Batu bir iki dedi gençler.
bir iki. Ah! bir üç desene salak mı? Bir dakika Rafa. Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva.
Aynen Rafa yine geldi. Gençler Rafa'yı alıyoruz. Çünkü Rafa görmüş olduğunuz gibi Süper Lig. Beşiktaş.
Beşiktaş. bir üç yine.
Evet Batu bir üç dedi. Haydi hocam.
Çok iyi oyuncular.
bir üç. Şöyle bir bakıyoruz gençler.
Böyle devam. Bravo hocam. Böyle devam.
Januzaj dedik.
dört beş diyeyim.
dört beş diyor Batu. Haydi hocam, haydi hocam, haydi. Oha nasıl tutturdum burayı böyle ya.
Of. Wirtz. Wirtz erkek değil miydi ya?
Geyore'yi alıyorum.
Evet.
Sendeyiz.
üç beş.
üç beş diyor Batu gençler yine. Adam bizi nasıl bozdu, nasıl bozdu ya.
<laughs> Çok iyi böyle sapsarı ha.
Evet gençler Phillips dedik.
On numara. Bir üç beş daha hadi.
Hadi hocam artık kendine gel.
Oh böyle devam. Böyle devam. beşi ben tutturdum.
Oy.
üç beş.
Çok kötü oldu gençler.
üç beş.
Traore dedik.
bir iki.
Batu bir iki diyor ve...
O ayağını tutturduk.
Oo. Ama zaten Kim Min-jae var eski Fenerbahçeli.
Evet. Onu alacaksın mı? Mecbur.
Alıyoruz. Dedik ya eski meski her şey.
Eski yeni fark etmiyor. Oo tamam. bir iki bir iki bir iki hadi.
Evet Batu yine bir iki dedi. Hocam bizi mahvettin be.
Oh mükemmel.
Dante.
Dante. bir dört.
bir dört geliyor.
Ferdi Kadıoğlu.
Ferdi Kadıoğlu. Ama güzel kart. Güzel kart.
Ama Süper Lig hiçbir şey bulamadık. Kimya cortladı be.
bir iki. Bu arada Rafa Silva'da Süper Lig gözükmüyor. O yüzden sen mahvoldun.
Aynen var ya, yine öyle bir zor gidiyorum ki.
Or Ortega.
Kim oğlum bu?
Fenerbahçe.
Ama zaten bunu alırdım da tanımadım.
O Ortega o değil zaten de. bir iki.
bir iki diyor Batu patatesi.
Van der Sar'ı tutturuyoruz.
Lan bugün ne ballısın be.
Aha, geçmişler olsun abi.
Gençler bugün adam inanılmaz tutturuyor.
Sıkıntı yok. bir üç bir üç bir üç bir üç bir üç.
bir üç geldi, haydi hocam çıldıralım. İşte bu ya, oh be.
Bir dakika.
Zambrotta'yı direkt sağ bekimize bir patlatalım şöyle, artı altı kim ya?
Davis. Davis Galatasaray'dı da neyse. bir iki.
bir iki dedi Batu. Ve Lizarazu sol bek Ferdi mecbur duracak. Schlotterbeck diyelim.
Schlotterbeck kaptın. bir dört diyelim.
bir dört geldi, haydi hocam. Toparla bizi hocam.
Elliott'u tutturduk.
bir dört. Gençler Katamo'yu aldık.
Ee, bir iki abi.
Onu da şöyle koyalım.
bir iki mi?
bir iki dedi Batu.
Güzel. Chiesa gitti. doksan altılık Chiesa gitti.
Evet, Tomori var. Summerville var. Malen var. Ama forvette Rafa mecbur oynayacak.
Geçmişler olsun. Geçmişler olsun. Geçmişler olsun.
Tomori'yi mi alsak?
Lay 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 lay.
Tomori olsun. Sendeyiz Batu.
bir üç.
bir üç geliyor gençler.
Ah Zola. Ah Zola.
Ama işte orada Zola bizim işimize yaramaz.
Başka ne oynuyor bak bakayım.
S L O gençler. Di Maria'yı alacağım.
İş yapmaz.
Çünkü Zola yasak. O F'de Rafa var.
bir beş dedim, ortalar senin hadi.
bir beş geliyor.
Çok iyi.
Hmm.
Patrick Schick oynadı mı şeyde, Türkiye'de? Yok, oynamadı.
Yok lan ne gezer. Gençler Molina, Marcos Llorente, sol kanadımız falan güzel.
<laughs> Süper oyuncular.
Kaleciyi alalım.
Süper oyuncular. bir iki.
Hocam nerede bu Legend'lar? Lütfen ya.
Yok abi sana Legend, geçmiş olsun hadi. Şunları da al bir.
bir iki dedi gençler. Nkunku. M O O yok bizde. Hep orta saha var. O yüzden stoper alacağım. Belki işime yarar.
Al bakayım hadi. bir üç İtalya Ligi stoper al bakayım.
bir üç geliyor.
Cafu'yu tutturuyoruz.
Oğlum bugün ne ballısın lan sen.
Cafu'yu tutturuyoruz. Cafu'yu tutturuyoruz.
Yok böyle bir rakam ya.
Cafu'yu tutturuyoruz. Cafu.
Berardi aldık.
Cafu.
Bütün Legend'ları tutturdu adam.
O zaman bir Legend daha tutturuyoruz. iki dört. İkisi de Legend, izle.
iki dört geliyor gençler.
Modric'i tutturuyoruz, işte budur. İşte budur.
Odegaard'ı patlatalım.
Ee, iki beş.
iki beş diyor Batu hocam, bir Süper Lig daha çıksaydı lan.
İşte budur be. Messi alacak ama ya.
iki beş gençler.
Messi alacak herhalde. Her yerde oynuyor Messi'ye baksana.
Camavinga, Camavinga, La Liga, Fransız. Mahvolduk biz ya.
Aha, geçmiş olsun abi.
Bir Camavinga çekeceğim. Son olarak söyle.
bir üç diyorum son olarak.
bir üç diyor Batu hocam, hadi bir Legend. Lan! Lan nasıl tutturdun böyle ya?
İşte budur be abim. İşte budur be abim. doksan sekiz.
Bu inanılmaz bir şey be.
Sana doksan sekiz Legend'ı yedirir miyim?
Gençler kuruyorum.
Menemeni al geç.
Geliyorum. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi belki de şimdiye kadarki en düşük puanlardan birini yaptım.
<laughs>
yüz on beşte kaldık gençler.
İstiyorsan oynamayalım.
Bat Batu bütün legendlarımı tutturdu.
Bırakalım burada.
Üzerine e, Rafa kimseyle anlaşamadı. Ferdi kimseyle anlaşamadı. Kim Min-jae de kimseyle anlaşamadı. Ve yirmi altı kimyada kaldık. Puanım yüz on beş. Bakalım Batu neler yapacak. Ve gençler Batu'nun turuna başlıyoruz. Kumanda Batu'da. Batu'cum iki üç.
iki üç dedin. Ben de şöyle güzel bir dizilişimi alacağım.
Batu'yu direkt patlatıyoruz gençler. İşte bu kadar.
iki gitti, sıkıntı. Bak bu sıkıntı. üç de senin. Şimdi ben senin gibi hata yapmayacağım. dört üç diye bir hata yapmayacağım abim.
Niye sol kanat sağ kanat atan mı oğlum?
Dur ama bir tane santrafor oluyor sende. Ben şunu oynayacağım.
Hadi bakalım.
Gel.
Kardeşim bir üç.
İşte bu Hacı. Ama Hacı zaten alacağım.
O koça da oluyor lan. Hacı da oluyor, o koça da oluyor.
Aa, ikisi de oluyor. Oha bir dakika, nerede oynuyorlar?
Gençler adam direkt şeyle başlıyor arkadaş.
Sağ orta sağ.
Süper Lig efsanesiyle.
Orta. <laughs> Santrafor da oynuyor Okocha. M O. Bende M O var mı? M O yok zaten.
Evet.
Bir dakika, o yüzden Hacı'yı almam lazım. Gel.
Haydi bakalım. iki dört.
iki dört. Ya Okocha'yı da alsaydım yanına ya.
Haydi hocam.
Oho, bunlar ne böyle?
Adam başladı direkt.
Veron baba. Ama sen bir şey söyleyeceğim. Şanslı bir adamsın ya.
Niye? bir iki.
Öbür, öbür Legend daha iyiydi.
Hocam gönder oradan bir Süper Lig oyuncuları.
Oh, oh.
Denayer! Denayer! Denayer eski bir Cimbombollu olarak çok iyi tanırsın kardeşini. He, bu hangi lig lan?
Ya baba sen nereden çıktın ya?
Oha! Çok iyi ama ülkesi, şansına ülkesi iyi.
Baba sen nereden çıktın ya?
Denayer hoş geldin lan ve mecbur oynayacak gençler.
Baba sen nereden çıktın ya?
Hoş hocam şimdi bir de Muslera alabilir miyiz?
Biz seni öldü sandık ya.
<laughs> Hadi hadi.
Aha, söyle.
Ağlama oyna. bir üç.
bir üç. Abi vallahi.
Hadi hocam gönder bir Rafa. Ah be. Ama bir üç Johan Cruyff'u tutturdum.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Çıldıracağım ya. Al Diego Jota'yı geç ya da al Benzema'ya lanet olsun.
Johan Cruyff'u tutturdum güzel. Kardeşim bir iki. Hadi hocam Kim Min-jae istiyoruz. Oha ya.
Maldini. Bu toparlar beni işte.
Oha ya.
Bu beni toparlar işte.
Ama daha sana stoper çıkacak ki kötü.
Yok çıkmaz abi gel.
Kardeşim bir üç.
bir üç stoperimizin adı üç olsun biz geçelim.
Hadi hocam Ferdi Kadıoğlu istiyoruz. Ferdi Kadıoğlu. Hem de Türk kartı gençler. Başka bir Türk. Aa bir de Mercan var. <laughs> Aa.
Şaka mı yapıyorsun?
Sen kardeşim seversin Ferdi'yi.
Abi ya.
Ben sana gelecek dedim. bir iki. Hadi hocam şuraya da bir. Böyle tuttururum işte.
Tuttur bakalım, tuttur. Dur şimdi, dur sen.
Zambrotta.
Zambrota'da bir de gitti. Hepsi gitti. Ben nereye kimi alacağım şimdi? Al bari Sanchez alalım.
Kardeşim bir üç.
bir üç.
Haydi hocam bir Muslera.
Casillas.
Hadi ya bir Muslera ya.
Casillas. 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 İşte budur.
Hocam Muslera istiyoruz ya.
İşte budur. Gel açacağım Muslera, söyle.
Hadi bir üç.
Al sana Muslera.
Hadi hocam Muslera.
Al sana Muslera.
Oha ya.
Al sana Muslera.
Oha ya.
Al sana Muslera.
Ama daha gelecek Muslera, ben biliyorum.
Al sana Muslera. Al sana Muslera. Evet.
Kardeşim iki üç.
iki üç dedin, sıkıntı yok. Gelsin şuraya bakayım şöyle güzel bir şey.
Hadi hocam bir Rafa. Bunlar ne la?
Oy. Bunlar harbiden ne? Puşkaş, O F, S N T.
Gençler bu adamdaki balı ne yapacağız biz? Adama bütün takımı legend oldu.
Messi mi? Geçmiş olsun abi.
bir üç.
bir üç. Ferdi de üç yapacağım. Bekle sen, Ferdi de üç yapacağım.
Haydi hocam, haydi hocam, haydi hocam. Oo, ne oluyoruz oğlum?
Oy. Müller, Prince, Lineker. Oy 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 oy. Müller'i mi alsak? Dur bakayım. S N T, O F. Hepsi S N T, O F. Müller gel.
Gençler dua edeceğiz ki şeyler gelsin. bir üç.
Kadroya bak, hepsi legend.
Eski Süper Lig'li falan gelsin ki bunların hepsi kaldırılsın buradan.
Buradan hiç kimse yok. Süper Lig falan. Ben o yüzden e, şu Hero'yu almak istiyorum.
Evet. Tamam.
Hatta bir dakika. Belçikalı var mı ya?
Evet şu an Batu önde gençler ama artık her şey kartlara bakacak. iki dört.
iki dört abi, kazandım.
Hadi hocam bir Süper Lig eski oyuncu falan patlat şurada. Kim Min-jae? Kim Min-jae? Alıyorsun onu. Biliyordum bu kralın geleceğini. Hem de normal kartı. Çıkart Maldini'yi. Çıkar şu Maldini'yi. Hoş geldin canım kardeşim. Eksi üç. Adamsın sen. Devam. Daha gelecek. Daha orta saha da gelecek. Cengiz Ünder gelecek forvete. Rafalar gelecek. dört beş.
Cengiz Ünder'i oynatmam. Cengiz Ünder'i oynatmam.
Mecbur oynatacaksın. Mecbur oynatacaksın.
<laughs> Carlos.
Evet Carlos Dolio.
Carlos babayı alıyoruz. Ferdi çıkıyor onun sayesinde.
Ama or-
Onun sayesinde Ferdi çıkıyor.
Hayır öyle bir dünya yok.
Ne? Süper Lig.
İlk çıkan durur oğlum.
Abi saçmalama. Hayır hayır hayır. Carlos gel.
Hayır öyle bir dünya yok. Ferdi'yi bir koyma çabuk geri yerine.
Söyle söyle.
dört beş.
Abi yemin ediyorum. Şu an hile yapmaya çalışıyorsun.
Hayır ilk geleni değiştiremezsin.
Şu an hile yapmaya çalışıyorsun.
Hayır değiştiremezsin, onu bir düzelteceğiz. Edin Visca Trabzonspor.
dört beş üç.
Hemen alıyorsun.
Oynayamaz ki. Yok ki o şeyim.
He bak buna hemen nasıl şey yapıyorsun ama. O şey Ferdi girecek yerine.
<laughs> Hayır o. Abi Ferdi girmeyecek bak. Hile yapma.
Sonradan gelen değiştiremez ilk geleni.
Abi sen koskoca Fenerbahçe efsanesini kadroya almıyorsun yani, öyle mi?
iki dört. iki dört.
Oha.
Gerisi sende kardeşim.
Martinez'i mi alsam? Evet.
Al. bir üç.
bir üç. Ben sana ratingden yeneceğim zaten seni, gel.
Aynen öyle. Mertens hoş geldin abi.
Van Nistelrooy. Van Nistelrooy Fenerbahçe'de oynadı.
Hayır o Van Persie'ydi. Armut. Mertens gel aslanım gel.
Van, pardon, Van Hooijdonk. Ben Hooijdonk'la karıştırdım, pardon.
Mertens ve mecbur oynayacak O F'de.
Mert diyor bu S N T'de oynar bir yerde.
Oh oh oh. Al al al. Bak Mertens'i böyle ayıp ediyorsun. Kalbini kırıyorsun bunun.
Denayer'le, Denayer'le kendine şey yapacak, sıkıntı yok, gel.
Tamam. bir üç.
Abi sen kaybettin hadi.
Hadi hocam bir tane de Cengiz Ünder alalım. Oha neler geldi yine be.
Acun Fenerli. bir üç. Biri tutturdun. Ginola'yı alayım bari ya, bana şey versin.
Al hadi. dört beş.
dört beş.
Haydi hocam.
Charleston Biber.
Adama geliyor baba, adama geliyor.
Frimpong'a bak bir dakika. Sağ bekim var ama Charleston Biber alacağım ben ya, gel.
bir iki.
bir iki.
Hadi hocam patlat Batu'yu.
<laughs> Cruyff'u tutturdu ama Van der Sar alırız.
Neler neler geliyor adama ya. Biz Muslera adamın üç tane legend kaleci gelir mi la bir turda?
Van der Sar üç tane.
dört beş.
Süperim abi. Gel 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 gel.
Böyle bir şey tarihte yok.
Oh. Fransa. Sen dört beş mi dedin?
Evet.
Ha. Kvaratskhelia'yı alalım o zaman.
bir iki.
bir iki. Lan keşke öbürünü alsaydım.
Evet gençler bir iki dedik adama da yağıyor. Yağıyor kartlar.
Oh mis gibi. Rodri baba gel bakayım sen.
Ve son olarak da kardeşim iki üç olsun.
iki üç olsun senin olsun, hadi bakayım.
Bakıyoruz gençler. Oha artık ya.
Oo, dandik paketten Gullit.
Gençler adama son turun dandik paketinde doksan yedi. Helal olsun. Helal olsun.
<laughs> Çok güzel, çok güzel.
Gençler herhalde büyük ihtimal kazandı ama kral bir kursun gelsin. Ve gençler hazır mıyız? üç, iki, bir, boom! Görmüş olduğunuz gibi gençler alkışlıyoruz.
Bunu ayakta alkışlanır abi bu kadro.
Ben hayatımda böyle ballı, böyle bir e, E A F C balı verilen çocuk görmedim gençler.
Ağlama lan! Ağlama lan, devam et ağlama.
Adama iki, dört, altı, sekiz, on bir tane legend geldi.
<laughs> Şunu da saydın mı?
üç tane legend kaleci geldi, şaka gibi. Bak da bir de Ginola var, onu da saymadım yani.
Abi.
Gençler şu kadroya bakın be. Adam sanki challenge yapmadı.
Rüya kadro.
Öyle bir çılgınlıktan helal olsun diyoruz. Yani oyun seviyor Batu'yu.
Aslında challenge'ım da challenge olarak da dört tane adam var şu an kadroda Süper Lig'den.
Evet, challenge olarak da gençler bir Süper Lig efsanesi, bir eski oyun, iki tane eski oyuncusu, iki tane de güncel, beş tane var.
beş.
Harbi helal olsun diyoruz Batu'ya.
beş tane var.
Arkadaşlar bugünün kazananı büyük bir farkla Batu. Ee, ben yüz on beş yapmıştım, Batu yüz yirmi beş yapmış.
Her zamanki gibi.
Yo hatta yüz otuz beş lan.
Oh, geçmişler olsun abi.
Helal olsun diyoruz. Kardeşim sevin, haftaya senin aklını alacağım. Haftaya artık bir doğru düzgün challenge'lar gelsin.
Abi bu kaçıncı ya? Bu kaçıncı haftaya ya? Bu kaçıncı ya?
Hadi bakalım. Gençler haftaya böyle daha çok tutturmalı, yetenekli bir challenge yapalım bakalım.
Hmm.
Kim kazanacak? Buraya koyduğumuz videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.